Herkese merhabalar. Bugün sizlere gördüğünüz gibi hemen hazır malzemelerimle geldim. Saymadım malzemelerimi çünkü çok basit, çok az malzeme ile lezzetli bir püre yapacağız. Bu püremiz yemeklerin yanında, etlerin yanında, hatta iç harç olarak böreklerde her daim elimizin altında olabilecek bir püre çeşidi. Tek başına bile yanına bir bardak ayranla bir o kadar lezzetli bir püre. Ben patateslerimi haşladım. Şimdi onları püre haline getiriyorum. Tabii püre haline getiriyorum derken böyle bildiğimiz pürüzsüz bir püre olmayacak. Hafif içinde pürüzleri olacak. Yani tamamen böyle ipek kıvamında dediğimiz bir püre olmayacak. Onun için çok fazla kendimizi zorlamamıza gerek yok. Bunun yanında olmazsa olmazı en büyük özelliği fazlaca içinde soğan olması. Benim burada çünkü patatesim 6-7 adet, iki baş büyük iki baş soğanım var. Onları böyle çok küçük olmamak kaydıyla kestim. Tuzum var. Zaten en son üzerine de serpiştireceğimiz pul biberimiz ve karabiberimiz var. Bu kadar basit. Şimdi püre haline getireceğimiz patateslerimizi hazırlıyoruz. Söylediğim gibi arkadaşlar, patateslerimiz çok böyle ipek kıvamında olmayacak. Püremiz böyle iri kalabilir. Şimdi zaten tavamızda çevirirken de biraz daha ezilecektir. Şimdi tavamızı alalım. Tavamızı aldık. Altına biraz sıvı yağ ekledik. Üzerine de tereyağımızı ekledik. Benim tereyağım her zaman için eritilip soğutulup dolapta bekletiliyor. Ondan sonra üzerine soğanımızı şöyle bir alıyoruz. Öncelikle soğanımızı iyice kavuracağız. Rengi dönecek, pembe rengi alana kadar tavamızda iyice çevireceğiz, pişireceğiz. Evet arkadaşlar, soğanlarım bu şekilde kavruldu. Çok öldürmeyeceğiz soğanlarımızı ama çok da diri bırakmayacağız. Böyle yerken hafif hafif ağza soğanın şeyi gelecek ama ben yok sevmiyorum derseniz tamamen eriyene kadar da pişirebilirsiniz. Fakat lezzeti burada. En önemli lezzeti de arkadaşlar şunu söyleyeyim, belki bilen vardır. Bu püremizi yaparken mutlaka tenceremizin dibini tutturuyoruz. Bu olmazsa olmazımız. Bu lezzetine lezzet katıyor. Harika bir püre. Yani mutlaka dibini tutmak zorunda. Onun için yapışmaz bir tencerede diyeceğimiz tarzdaki tencerelerde olmaz. Bu şekilde çelik tencerelerde olacak.
Ve dibini sardıracağız. Lezzeti, közlenmiş patates lezzeti oradan çok güzel gelecek. Önce şöyle bir yağıyla bütün soğanı, patatesi iyice yedirelim. Ondan sonra ocağımıza alacağız. Zaman zaman ben size göstereceğim. Dibini sardıkça hafif kazıttırarak, tabii ki yakmayacağız. Yani kömür olmayacak. Ama hafif şöyle dibini sardıracağız. Evet, ocağa gidiyoruz. Bakın arkadaşlar, söylediğim gibi dibini tutmaya başladı. Çok hızlı harlı ateşte yapmıyoruz. Yavaş yavaş kısık ateşte yapıyoruz. Biraz daha tuttu mu pürem hazır demektir. Pürem hazır sayılır arkadaşlar. Dediğim gibi dibini tutturdum. Şöyle kapatıyorum. Fakat kapağını kapatıp şöyle bir 5-10 dakika bekleteceğim ki püremi içinden çıkartırken altındaki hafif kavrulmuş olan patates püreleri rahat çıksın. Onun için bekletmeye alacağım. Ondan sonra servis tabağımızda görüşürüz. Bakın arkadaşlar, arada size gösteriyorum. Dibi sarılmış olan patatesleri mis gibi kokuyor şu anda. Yanmış değil kesinlikle, hafif tutmuş olacak. Evet arkadaşlar, patates pürem bitti. Bu kadar lezzetli, kolay, basit. Söylediğim gibi etin yanına, böreklerin içine, sadece tek başına dahi nefis bir püre şekli bu. Herkesin denemesini tavsiye ederim. Beni takip eden, izleyen, beğeni yapan bütün arkadaşlarıma çok teşekkürler ediyorum. Üzerine karabiberini ve pul biber. Başka hiçbir şey gerekmiyor arkadaşlar. Denemek isteyen herkese kolay gelsin. Bir dahaki tariflerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyette kalın.